Herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere Gmail hesabı nasıl açılır, mail adresinden nasıl mail atılır bunları göreceğiz. Öncelikle Google'a giriyoruz. Burada Gmail oturum açma kısmı zaten otomatik olarak yan tarafta çıkıyor. Oturum açın diye bastığınızda burada belirli bir Google hesabınız varsa o hesaba girmenizi istiyor sizden. Ama biz şu an bir adres oluşturacağız. O yüzden hesap oluşturun diyoruz. Kimin için? Kendim için, işletmemi yönetmek için. Kendim için tıklayıp ileriye bastığımızda evet, karşımıza böyle bir alan çıkıyor. Google hesabınızı oluşturun. Buraya isim ve soy isminizi girip bir kullanıcı adı girmeniz gerekiyor. Küçük harflerle ben bu şekilde girdim. Ve bana kullanıcı adı olarak bunu önerdi. Bakalım böyle bir adres yokmuş henüz ama ben sadece bilişimle diye almak istesem. Bakın böyle bir ad var. O yüzden bunu alamazsınız. Başka bir adla almanız gerekiyor diyor. Ve ben bu şekilde alacağım. Dikkat etmemiz gereken nokta kullanıcı adında Türkçe karakterlerin kullanılmaması. İngilizce karakterler kullanmamız gerekiyor. Yani Ş harfi, yumuşak G harfi, Ç harfi gibi harfleri burada kullanamayız. Kullanırsak zaten bize uyarı verecektir. Bakın burada bize uyarı veriyor Ç harfini yazdığımız için. Yine alt tire gibi, nokta gibi işaretler de kullanılabilir. Evet, şu an ben adresimi girdim. Şifreme bakayım. Yeni bir şifre oluşturacağım. Evet, aynı şifreye girdim mi diye benden tekrar onay istiyor. Evet, şifreleri göster diyerek kontrol edebilirsiniz şifrenizi. Bu arada bu kullanıcı ismini beğenmediyseniz alt tarafta size kullanıcı adları veriyor çeşitli. Evet, ileri diyelim.
Google'a hoş geldiniz diyor. Benden bir cep telefon numarası istiyor. Bu adresinizin kaybolmaması için önemli. Buraya numaranızı girebilirsiniz. Bunu başka kişiler görmeyecektir diyor ama isteğe bağlı girmeyebilirsiniz. Girmediğiniz zaman hesabınızın çalındığı zaman geri tekrar kurtarmak çok zor olur. Ya da unuttuğunuz zaman kurtarmak çok zor olur. Gene bir kurtarma adresi istiyor. İsteğe bağlı girmeyebilirsiniz ama kurtarmak için bir adres girmenizi öneririm. Buraya bir doğum tarihinizi girmeniz gerekiyor. Ben bir doğum tarihi gireceğim. Cinsiyetinizi isterseniz belirtip isterseniz belirtmeyebilirsiniz. Belirtmemeyi tercih ediyorum. İleri diyelim. Gizlilik şartları var. Google'ın bizim gönderdiğimiz adresleri, e-postaları sakladığına dair gizlilik şartlarını burada okuyoruz. Ve kabul ediyorum dediğinizde sizin hesabınız açılmış oluyor. Evet, şu an hesabım açıldı. Bakıyorum. Buradan ben artık mail gönderebilirim. Öncelikle bir çıkayım. Oturumu kapat diyeyim. Nereden giriyorum? Oturumu kapat dedim. Gmail kısım var. Bu Gmail kısmına Google'a girdiğimde şuradan tıklıyorum. Ve burada zaten ben daha önce girdiğim için bu adresim var. Ama tekrardan girmek istediğimde adresimi gireceğim üst kısma. Şifremi girmemi istiyor. Şifremi girdim. İleri dediğimde benden gene kurtarma telefonu, kurtarma e-postası istiyor. Evet, atladım. Ama onları eklemenizi tavsiye ediyorum. Burada biz buraya profil resmi ekleyebiliriz. Kişilerimizi postalarını ekleyebiliriz. Birçok şeyin ekleme özelliği var. Ben buradan şu an mail nasıl gönderilir onu göstereceğim. Gmail'den mail göndermek için burada oluştur diye bir kısmımız var. Oluştur dediğimizde zaten hemen yan tarafta bir mail sayfası çıkıyor. Kime göndereceğim?
Başka bir hesabıma mail göndereceğim. Konumuz ne olsun? Dosyalar diyelim. Buradan istediğim mesajı yazıp gönderebilirim. Ya da şuraya baktığımızda dosya ekle kısım var. Buradan bilgisayarımdaki herhangi bir dosyayı ekleyip gönderebiliyorum. Şöyle bağlantı ekleyebiliyorum. Emoji ekleyebiliyorum. Driver kullanarak daha büyük dosyaları gönderebiliyorum. Fotoğraf ekleyebiliyorum. İmza ekleyerek kendiniz olduğunuz belli olsun diye gönderebiliyorum. Gönder dediğimde dosyam gidiyor. Bunun iletilip iletilmediğini de şuradan görebilirsiniz. Gönderilmiş e-postalara bakıyorum. Yan taraftan bakıyorum. Evet, dosyam gitmiş, iletilmiş. Bu şekilde mail gönderebilirsiniz. Bu videomuz bu kadardı. Bu tarz videoların devamını izlemek için kanala abone olabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere.